Herkese merhabalar. 29 Kasım Yay yeni ayına geldik. Yay burcu uzak ülkelerle iletişim, eğlenceler, neşe, ilişkilerle ilgili güzellikleri bize getirirken dini konular ve felsefi konuları da gündemimize getiriyor. Dini konularda ve felsefi konularda yeni bir bakış açısının gündeme geleceğini bize gösteriyor. Ama bununla beraber retro olarak Uranüs retrosu olduğu için yeniliğe de biraz kapalı bir görüş olduğuna göre bu yeni bakış açısı dediğimiz dini ve felsefi konudaki bakış açısının geçmişte zaten var olanı tekrar gündeme getirme tarzında olduğunu düşünebiliriz. Yani çok da yeni değil, eskiyi tekrar getirmek üzere bir dini bir bakış açısı söz konusu olabilir. Yabancı ülkelerle ilgili iletişimler şu anda artmaya başlayacak. Eğitim ve felsefi konular hayatımızda var olacak. Sıra dışı yeni olaylar gerçekleşebilir. Bu ama yine bahsettiğim Uranüs retrosu olduğu için bu yenilikler geçmişte olanların tekrarı şeklinde oluşacaktır. Ani olayların gerçekleşme ihtimali yüksek. Sarsıcı ve şaşırtıcı haberler alabiliriz bu dönemde. Bizlerden gizlenmiş olan bazı gerçeklerin ortaya çıktığını görebiliriz. Çünkü Neptün retrosu bitti. Aldatıldıysak, kandırıldıysak, bunlarla ilgili durumlar yaşadıysak gerçeklerle karşılaşma ihtimalimiz de yükseliyor. Bir farkındalık, bir idrak alanı hepimize akış yapmaya başlamış oluyor 29 Kasım Yay yeni ayıyla. Bakalım hani ne getirecek bize bu Yay yeni ayı? Tek tek burçlara girdiğimizde Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu yurt dışına eğitim almaya gidebilir veya da yurt dışına çalışmaya gidebilir. Yabancılarla ilgili projeler yapabilir. Dini anlamda ya da manevi boyutta çalışmalar yapmaya başlayabilir. Felsefi olarak yeni bir görüş belirleyebilir. Eğitim olabilir, çeşitli güzel eğitimlere gidebilir. Yeni eğitimler hayatına sokabilir. Dolayısıyla daha çok eğitimin ve yabancılarla olan iletişimin çok daha arttığı bir yay yeni ayı yaşayacak koçlar. Hem ateşe ateş bir durum. Yani koç zaten ateş, hareketli, hevesli, neşeli, coşkulu. Üzerine yay da geldi mi neşeli, hevesli, gezmeyi seven, iletişimi seven yay ve konuşmayı seven yay geldi mi? Hakikaten hani bayağı bir hareketli dönem olacak gibi gözüküyor koçlar için. O yüzden tabii ki sadece koçlar değil, koçlar, yükselen koçlar, tabii ki ay burcu koçlar da bundan etkileniyor. Ya Alim Ya Mukaddim esmalarını 334 kere Jüpiter ya da Satürn saatinde zikretmenizi öneriyorum. Varoluş sınırlarımı aşıyorum, yeni ufuklara yelken açıyorum ve yaşamdan zevk alıyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Boğa burçlarına geldiğimiz zaman boğa burçları bu yay burcu yeni ayını 8. evlerinde deneyimleyecekler. Öngörmedikleri bir yerden, miras, hukuk veya davalardan Bir para akışı gelebilir veya hani bunlarla ilgili bir girişim söz konusu olabilir. Manevi anlamda büyük değişimler söz konusu olabilir. Dünyaya bakış ve hayatı algılayış şeklinde değişimler söz konusu olabilir. Manevi boyuttan uzaksa bugüne kadar boğalar daha materyalisttir boğa burçları çünkü. Evet tamam, Allah'a inanırlar, manevi inançları vardır ama hani maddeye olan düşkünlükleri toprak oldukları için o bağ pek çok hava grubu kişisine göre ya da su grubu kişisine göre daha uzaktır. Ancak bu yayın getirisiyle, felsefi enerjinin gelişiyle boğa burçlarında da farklı bir manevi boyut algısı söz konusu olmaya başlayacak gibi gözüküyor. Adaletle hükmetmeleri gerekiyor boğaların bu dönemde. Çünkü hem onlara hakkaniyetle sistemde davranış gelmesi için hem de kendileri dünya sınavını geçebilmeleri için bu dönemde biraz adaletle ilgili hükme ihtiyaçları var. Her olayı da karşı tarafa da kendilerini koymaları gerekiyor. Hak ve adaleti temsil edecek şekilde davranmalı ve karşı tarafında istekleri üzerine düşünmeye başlamalı. Geçtiğimiz Dolunay etkisi olarak da ben boğa burçlarını buna söyledim. İlla ki benim istediğim olacak tarzında bir olay olmaması gerekiyor artık boğa burçları. Daha esnek olup karşı tarafında isteklerine önem vermek, ısrarcı davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Ya Hak ya Adıl esmasını 212 kere Güneş ya da Venüs saatinde zikrederseniz herhangi bir şekilde size ulaşacak olan ekstra gelirlerin ve paraların hem size hakkaniyetle ulaşmasını sağlarsınız hem de size hak sınavı, bu dönemdeki hak sınavınızdan, adaletli davranma sınavınızdan, despot olmama ve daha yumuşak olma haline geçme sınavınızda da geçmiş olacaksınız. Hak ve adaletle davranıyorum, son derece esnek ve hoşgörülüyüm tarzında da bir olumlama yapabilirsiniz sevgili boğa burçları. Evet, şimdi devam ediyoruz. Boğa burçlarından sonra İkizler burçlarına. İkizler burçları bu yeni ayı 7. evlerinde yaşayacaklar. Yay yeni ayı. Muhteşem bir aşka düşebilirsiniz ya da bir evlilik kararı verebilirsiniz. Bir ortaklık kararı verebilirsiniz. Yabancılarla ortaklığa girebilirsiniz. Onların ürünlerini satacak yeni bir proje üretebilirsiniz. Yeni organizasyonlara, yabancılar veya uzak ülkelerle ilgili yeni organizasyonlara giriş yapabilirsiniz. Yurt dışına gittiğinizde oradaki birisinden karşılaşabilir ve evlenme kararı aniden, çünkü Uranüs etkisi de sürüyor, aniden karar verebilirsiniz. Sizin için böyle hakikaten renkli ve hareketli bir dönem sevgili ikizler burçları. Ya Vedud ya Cami esmasıyla bütün bu güzellikleri bir araya toplamaya özen göstermek gerekiyor.
514 kere Ay ya da Jüpiter saatinde zikretmenizi öneriyorum. Tüm ilişkilerimde muhteşem bir beraberlik içerisindeyim tarzında olumlamada yapın sevgili ikizler burçları. Yengeçlere geldiğimizde yengeçler sağlıkları konusunda güzel gelişmeler yaşayacaklar. Herhangi bir rahatsızlıkları varsa bununla ilgili düzelebilirler. Özellikle zihinsel anlamdaki sıkıntıları ve vesveseleri bu yay yeni ayıyla azalacak gözüküyor. Daha neşeli, daha hayata bağlı, daha coşkulu olacaklar. Çok fazla kurgulu ve şüpheci davranış içerisinde olmayacaklar gibi olacaklarını düşünüyorum. Ayrıca iş verdikleri işverenleriyle veya iş verdikleri kişileriyle hizmet aldıkları ve verdikleri alanlarla ilgili yeni başlangıçlar gerçekleşecek. Bunlar iletişimin güçlü olacağı ve bol seyahate bağlantılı olabilir. Yani yeni bir işe başlayabilirsiniz ve çok seyahat etmeniz gerekebilir. Yanınıza yeni bir çalışan alabilirsiniz ve o hakikaten size çok faydalı olacak olan bir çalışanınız olabilir. Yeni projeler hayatınıza gelebilir. Bu projeler yabancılarla ortak bağlantılı işler olabilir. Bu yüzden hani eğlenceli bir dönem yengeçler için ve kuşkulardan uzaklaştıkları bir dönem olduğundan dolayı ellerine attıkları pek çok işte de büyük başarılara imza atacaklar gibi gözüküyor. Ya alim ya halim esmalarını, yani sakin olmak ve bilgelik esmalarını çekmesi gerekiyor. Yengeç burçlarının 238 kere Jüpiter veya Satürn saatinde. Bu arada da davalar varsa daha evvelden başlamış oldukları, yani başvurdukları davalar, süregelen davaları varsa yengeçlerin bu davaları kazanma ihtimalleri şu dönem içerisinde de çok çok yüksek gözüküyor. Yaşadığım her alanda ve bütün iletişim içerisinde bulunduğum herkesle muhteşem diyaloglar içerisindeyim. Hayattan zevk alıyorum, güven içerisindeyim tarzında bir olumlama yapabilir yengeç burçları. Aslanlara geldiğimizde aslanlar bu yıl çok onlara aşkla ilgili mesajlar verdim. Yine aşk olasılığı çok yükseldi aslan burçları. Aniden bir aşka düşebilirler. Heyecanlı, neşeli bir aşk olabilir. Bol seyahat edecekleri, gezecekleri ya da işte seyahat esnasında karşılaşacakları bir kişiyle aşka düşebilirler. Kendinizi özgür hissedeceğiniz bir ilişki olacak. Karşılıklı olarak özgürlük ön planda olan bir ilişki, bir aşk başlayabilir. Çocuklarınızla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Onlar yurt dışından burs alabilir ya da yurt dışına eğitime gönderebilirsiniz. Hobilerinizle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yaşamdan zevk alacağınız güzellikler hayatınıza giriyor sevgili aslanlar. Bence bu dönemdeki Bu yay yeni ayı en çok size yarıyor gibi gözüküyor sevgili aslanlar, yükselen aslanlar ve ay burcu aslanlar. Sevgi enerjisi çok yükselecek ve onu çok yaymanız lazım ki daha çok çekesiniz ve o frekansla eşleşesiniz diye. Ya Vedudu Celle Celaluhu esmasını 400 kere ya da 1001 kere, yani ben 1001'i öneririm ama çekemezseniz 400 kere zikrediniz. Aşk ve sevgi dolu muhteşem bir yaşam sürüyorum tarzında da bir olumlama yapabilirsiniz sevgili aslan burçları. Geldik Başak burçlarına. Başaklar bu dönemde hayatlarında bir değişiklik kararı alabilirler. Bir şehirden farklı bir şehire taşınma kararı alabilirler. Bir ev alma hareketine giriş yapabilirler. Ama daha ziyade uzak bir yerde alabilirler. Atıyorum mesela İstanbul'da yaşıyorsa İzmir'den ev alabilirler. Ya da İzmir'de yaşıyorsa Antalya'dan ev alabilirler gibi. Bulundukları mekanlardan biraz daha uzak yerlerde mal mülk sahibi olabilirler. Veya oradaki mal mülklerle ilgili gelirler giriş yapabilir. Bunun dışında işte seyahatler yapabilirler bulundukları mekanlar haricindeki başka kentlere. İşlerini farklı bir yere taşıyabilirler. Evde dekorasyon gerçekleştirebilirler. Ayrıca hani mesela ev dekorasyonu yaparken yurt dışından duvar kağıdı ya da bir malzemeler getirtebilirler. Güzel ve eğlenceli bir dönem olacak. Mal ve çok dediğim gibi şey alma ihtimalleri, ev ve arsa alma ihtimalleri çok yüksek olduğu için ya Malikel Mülk esmasını 212 kere Merkür saatinde çekmeliler. Yaşadığım her alanda son derece mutluyum ve huzurluyum, şükürler olsun tarzında bir olumlamada yapabilirler. Terazi burçlarına geldiğimizde bu yay yeni ayının terazi burçları yakın çevresi, arkadaşlıkları ve kardeşleriyle, komşularıyla ilgili alanlarda daha yoğun yaşayacaklar. Kardeşleri ve yakın arkadaşlarına yeni organizasyonlar yapabilirler, seyahatler yapabilir, yurt dışına gidebilirler. Bunun yanı sıra medya ve yayıncılıkla ilgileniyorsa eğer bu terazi burçları, bununla ilgilenen teraziler, yükselen terazi olanların hepsi yeni projelere başlama ihtimalini taşıyorlar. Yeni sözleşmeler yapabilirler. Halihazırda var olan projelerle beraber yurt dışına gidebilirler ya da yurt dışı ortaklı projeler ortaya koyabilirler. Yazarlık ya da şiir gibi özellikleri varsa, bu sanat alanlarına ilgileniyorlarsa terazi burçları yeni bir kitaba başlayabilirler, şiir yazabilirler veyahut da tasarımla ilgili, yaratımla ilgili yeni güzellikleri gerçekleştirebilirler. Teraziler için güzel ve üretken olacakları bir dönem. Aynı zamanda sezgilerin de çok yükseleceği bir dönem terazi burçlarının. İlham alma özellikleri, idrak etme özellikleri de yükseliyor. 3 tane ayrı esma veriyorum. Bunlar ayrı ayrı okunacaklar. Ya Fettah 489 kere Merkür saatinde okunacak. Ya Alim 150 kere Jüpiter saatinde okunacak. Ya Semi 180 kere de Jüpiter saatinde okunacak. Allah'ın tüm kapıları açan Fettah adıyla alim esmasından ilmini bana indirsin. Semi esmasıyla arzu ettiğim her şeyi kabul alanına geçsin tarzında bir olumlama ve dua yapabilirsiniz. Çevremle muhteşem ilişkiler içerisindeyim. Çok neşeli, keyifli, harikulade, rengarenk bir yaşam sürüyorum tarzında da bir olumlama yapabilirsiniz sevgili terazi burçları. Evet, akrep burçlarına geldiğimizde akrep burçları maddi anlamda güzel gelişmeler yaşayacak gözüküyorlar. Özellikle de enerjilerini yüksek tutmuş olan, olumlu alanda tutmuş olan akrep burçları için söylüyorum. Beklemedikleri yerlerden veya da aslında bekledikleri ama dış kaynaklardan, yani yurt dışı bağlantılı alanlardan daha ziyade paraların gelişi söz konusu olabilir. Ya da yabancılarla ilgili bir iş yapılabilir, oradan bir kazanç sağlayabilir. Ama her öyle ya da böyle akrep burçları bu yay yeni ayında yeni kazanımlara sahip olacaklar. Yapmış oldukları bir iş varsa bununla ilgili yeni projeye imza atabilirler, yeni sözleşmeler yapabilirler. Akrepler için uzun süreden beri maddi anlamda sıkıldıklarını biliyorum. Aslında biraz biraz yumuşamıştı ama bu yeni ay, bu yay yeni ayı rahatlatıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ya Kafi, Ya Gani, Ya Fettah, Ya Rezzak. Dörtlü esmasını yapabiliyorsanız 3000, yapamıyorsanız 1001 kere zikretmenizi öneriyorum. Çok zengin ve varlıklı bir yaşam sürüyor. Hayatı kutluyorum, konfor içerisinde yaşıyorum tarzında da bir olumlama yapabilirsiniz sevgili akrepler. Yaylara geldiğimizde Yay burcu'da gerçekleşecek olan bu yeni ay yayların yaşam felsefesini, hayata bakışlarını etkileyecek ve farklılaştıracak. Yaylar hayatlarına yeni bir yön çizecekler. Yeni felsefi düşünce sistemine ya da dini düşünce sistemine sahip olacaklar. Hayata farklı bakıp farklı seçimler yapmaya başlayabilirler. Dış görünüşleriyle ilgili değişim gerçekleştirebilirler. Estetik yaptırabilirler, saçlarını boyatabilirler. Dışarıya verdikleri algıda bir değişim söz konusu olabilir. Hayatlarında güzel bir gelişim olacak diye düşünüyorum. Çünkü yay enerjisi güzel bir enerjidir. Özgürlüğü, neşeyi, coşkuyu, eğlenceyi içinde barındırır. O yüzden yayların güzel bir döneme girecekleri inancındayım. Doğru seçim yapılması lazım tabii ki. Çünkü yani hayat yolculuğu belirleyeceğiniz için bu yeni ayla beraber Ya Hadi Ya Raşid, Ya Hadi Ya Raşid esmalarını 534 kere güneş saatinde zikretmenizi öneriyorum. Her zaman doğru seçimler yapıyor, doğru adımlar atıyorum ve hayatı kutlayarak yaşıyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz sevgili yay burçları.
Oğlaklara gelince bu yeni ayı, yay yeni ayını bilinçaltları alanlarında yaşayacaklar oğlak burçları. Bu demektir ki oğlaklar için daha iyi olacak. Yani karamsarlıktan uzaklaşmaya başlayabilirler. Daha evvelden bilinçaltı çalışması yaptıran oğlak burçları için çok güzel bir enerji girişi olacak bilinçaltlarına. Ama daha evvelden bilinçaltı temizliği veya programlaması yaptırmadıysanız, yine hani endişeler ve korkular varsa bu yay yeni ayı şöyle bir şey yapabilir size. Bir konuya takıntı yapabilir. Takıntılı halde aynı konuda loop'ta dönebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ama eğer çalışma yaptıysanız bu da tam tersi huzur ve neşeyi verecek bilinçaltlarınıza. Bu nedenle eğer ki yaptırmadıysanız temizlik ve programlama, bu konuyla ilgili benimle bağlantıya geçebilirsiniz. Yakutlu Siyasetler esmasını temizleyen, arındıran ve güzel bir şekilde programlayan bu esmayı 1001 kere istediğiniz saatte zikredebilirsiniz. Bununla beraber Jüpiter saati bir nebze daha güçlü olacaktır bu programlama için. Tertemiz bir bilinçaltına sahibim ve bilinçaltımın gücüyle muhteşem bir yaşam inşa ediyorum diyebilirsiniz. Bazı şeylerde sonlanmalar ve bitişler olacak oğlaklar. Bunların sizin hakkınızda en hayırlısı olacağı inancıyla hareket edin ve bunu inanarak sürdürün sürecinizi diyorum. Ve Kova burçlarına geçiyorum. Kova burçları çok aktif ve çok sosyal olacak gibi gözüküyorlar. Çok sıklıkla yurt dışı seyahatleri yapabilirler. Yabancılarla ilgili organizasyonlar içerisinde olabilirler. Neşeli, ışığı yüksek, canlı, hareketli bir dönem bekliyor kovaları. Arzu ettikleri bir şey birden gerçekleşebilir. Öngörmedikleri bir şey, olamaz dedikleri bir şey belki de. Bu arada tabii ki sosyal sorumluluk sırası kovalara geldi. Mutlaka bir fakir besleyecek, yetim besleyecek, bir hayır yapacaklar. Hepimiz görevliyiz ama özellikle kovalar, yükseleni kovalar mutlaka bir güzel bir işlem içerisinde, bir hayır içerisinde olmaları gerekiyor. Mucizevi bir güzellik yaşayacakları için Ya Mubdi Ya Muit esmalarını 181 kere Merkür ve Jüpiter saatlerinde zikretmenizi öneriyorum. Yaşamımı mucizelere açıyor, rengarenk bir yaşam sürüyorum, eğlence içerisindeyim tarzında bir olumlama yapabilir sevgili Kova burçları. Balıklara geldiğimizde balık burçları kariyerleriyle ilgili bir gelişim yaşayacaklar. Kariyerlerinde yükselme ya da eğitim hayatlarında yükselme olabilir. Yeni bakış açıları, yeni felsefi bakış açılarına sahip olabilirler. Yeni bir eğitime başlayabilirler. Balıklar için de bu yay yeni ayının çok olumlu ve güzel olacağını, maddi ve manevi olarak yükseliş yaşayacaklarını öngörüyorum. Ya Rafiut Derecat esmasını okumalılar. 351 kere güneş saatinde. Balık burçları, yükselen balık burçları, ay burcu balık olanlarda. Kariyerimde ve eğitim hayatında muhteşem başarılara imza atıyorum. Çok güzel döneme giriyor ve bu dönemi kutluyorum tarzında bir olumlamada yapabilirler sevgili balık burçları. Evet, 14 Aralık'ta İkizler Burcu Dolunay'ında tekrar sizlerle buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.